Dinlemesini bilenin söyleyeceği de olur. Radyo Kassel kulaktan girer, beyinde kalır.
Ihr hört weiterhin das freie Radio Kassel. Es folgt eine Sendung auf Türkisch, das Radio Kassel.
Radyo Kassel Info Magazin. Talat Kaya.
İyi günler değerli dinleyiciler. Bugün yirmi iki Eylül Cuma. Radyo Kassel'den merhaba. yirmi üç Eylül'de Almanya'nın onlarca şehrinde eğitimde değişim hemen şimdi talebiyle daha iyi eğitim koşullarının yaratılması için gösteriler yapılacak. Bildungswende jetzt, eğitimde değişim hemen şimdi çağrısı yüz elliden fazla kuruluşun desteğini almayı başardı. yirmi üç Eylül'de gerçekleşecek yürüyüşlerde eğitim alanında yaşanan sorunlara dikkat çekilecek, federal hükümetin acil olarak yerine getirmesi istenen talepler dile getirilecek. Aynı zamanda Federal Başbakan Scholz ve federal hükümet üyelerine, eyalet hükümetlerine, Federal Eğitim ve Kültür Komisyonu üyelerine verilmek üzere hazırlanan dilekçede ifade edilen adil ve kapsayıcı bir eğitim sistemi için dört talep başlığı altında bir deklarasyon da yayınlandı. iki bin yirmi dört bütçesinin görüşülmeye başladığı bugünlerde hükümetin alacağı kararların milyonlarca insanın geleceğini etkileyeceği ifade edilen hükümete yönelik dilekçede öğretmenler, eğitimciler, öğrenciler, veliler, öğrenciler ve akademisyenlerin yanı sıra sendikalar, eğitim örgütleri ve inisiyatifler olarak sizleri adil ve kapsayıcı bir eğitim sistemi için harekete geçmeye çağırıyoruz ifadelerine yer verildi. Dilekçede devamla şu ifadelere yer veriliyor. Eğitim okuldan önce başlar. Okul öncesi alınmayan önlemler krizin başlangıcıdır. Bugün ülke çapında yeterli hizmet ve uygun çocuk bakım oranını sağlamak için yüz binlerce kreş yeri ve üç yüz binden fazla eğitmen açığı var. Okullarda iki bin otuz beş yılına kadar yaklaşık yüz altmış bin öğretmen açığı olacak. Eğitimdeki başarının hala büyük ölçüde sosyal konuma bağlı olduğu Almanya'da her yıl yaklaşık elli bin genç diploma almadan okuldan ayrılıyor.
Federal Almanya Cumhuriyeti kuruluşundan bu yana en ciddi eğitim krizlerinden birini yaşıyor. Ülke genelinde yüz binlerce çocuk kreşlere gidemez durumda. Öğretmen ve eğitimci açığı büyümeye devam ediyor ve sosyal açıdan adaletsiz, çağ dışı ve yetersiz finanse edilen bir eğitim sistemiyle sorunlar daha da derinleşiyor. Bunun bariz sonuçları öğrenciler, anaokulları ve okullardaki eğitim çalışanları, ebeveynler ve tüm toplum tarafından hissediliyor. Ne kadar çok olursak sesimizi o kadar iyi duyururuz. Eğitim hareketine katılın ve dahil olun. Eğer güçlerimizi birleştirir ve birlikte sesimizi yükseltirsek eğitim protestosu gerçekten büyük güç olacaktır. Çocuklara yönelik yardım kuruluşu UNICEF tarafından yapılan bir araştırma Alman okullarının finansmanının ne kadar yetersiz olduğunu ortaya çıkarmıştı. Buna göre Almanya gayri safi yurt içi hasıla açısından ilkokullara yapılan harcamalarda Romanya'nın hemen önünde yer alıyor. iki bin on dokuz yılında Büyük Koalisyon Hükümeti S P D, C D U, C S U Almanya için bir iklim koruma yasasını yürürlüğe sokarak belirli sektörlerde bağlayıcı emisyon hedefleri belirlemişti. Scholz hükümeti ise şimdi bu yasayı yürürlükten kaldırmak istiyor. Bu nedenle C D U C S U partileri hükümetin iklim politikaları alanında iflas ettiğini açıkladı. Scholz hükümetinin iklim koruma yasasını fiilen içini boşaltıp iki bin kırk beş yılı için öngörülen iklim nötrlüğü hedefini sildiğini belirten Birlik Partilerinin Federal Meclis Grubu Eş Başkanı Andreas Jung, hükümetin geçen yıldan bu yana sürekli iklim koruma yasasına aykırı davrandığını söyledi. Yasanın gereklerini yerine getirmek yerine yükümlülükleri törpülüyorlar diyen C D U'lu politikacı parlamentonun hükümetin planlarını reddetmesini istedi. Scholz hükümetinin hazırladığı değişiklik tasarısı bugünden itibaren parlamentoda görüşülmeye başlanacak. Tasarı zorunlu görülen yıllık sektör hedeflerini kaldırmayı öngörüyor. iki bin on dokuz yılında yürürlüğe sokulan yasa ilk kez Almanya için iklim hedefleri koymuştu. Sanayi, enerji üretimi, ulaşım ve konutlar gibi alanlarda iki bin otuz yılına kadar yıllık emisyon limitleri tespit edilmişti. Bakanlıklar bu limitlere uyulamaması durumunda gerekli adımları atmaya ve ivedi program uygulamaya yükümlü kılınmıştı.
Scholz hükümetinin değişim planları ise bu yükümlülükleri kaldırıyor ve üç yıllık program uygulamasını yürürlüğe sokmayı öngörüyor. Almanya tek yanlı olarak aldığı kararla iki bin kırk beş yılında iklim nötrlüğüne ulaşılmasını planlamıştı. Şimdi ise Yeşiller Partisi'nin ortak olduğu bir hükümet, C D U C S U'nun ortak olduğu hükümetin yaptıklarından çok daha azını yapmayı planlıyor. Politik gözlemciler Yeşiller Partisi'ni giderek hedeflerini tek tek terk etmekle eleştiriyor. Almanya Çevre Yardım Kuruluşu gıda marketlerine karşı dava açtı. Örgüt büyük gıda maddesi marketlerini eski elektronik aletleri geri alma yükümlülüğünü yerine getirmemekle suçladı. Örgüt bu nedenle Aldi, Lidl, Netto, Rossmann, Edeka ve Rewe tekellerine karşı dava açtığını açıkladı. Yaptıkları bir araştırmada bu tekellerin şubelerinin eski elektronik aletleri geri almadıklarının ve yükümlülüklerini yerine getirmediklerinin tespit edildiğini bildirdi. Örgüt temsilcileri yaptıkları bir açıklamada resmi kurumlara çağrıda bulunarak tekellerin yükümlülüklerini yerine getirmelerini sağlamalarını talep etti. yirmi iki Eylül'den üç Ekim'e kadar çok sayıda farklı kültür, bilgi ve eğlencenin dengeli bir karışımını sunacak etkinlik Kültürler Arası Hafta başladı. bin dokuz yüz yetmişlerde kiliseler ve sendikalar tarafından başlatılan Kültürler Arası Hafta o zamandan beri Almanya'da hoşgörü ve uyum konusunda örnek oluşturma hedefiyle devam ediyor. Şans Eşitliği Dairesi Başkanı Nicola Maisch, etkinlikler insanları tartışmaya, fikir alışverişinde bulunmaya ve birlikte kutlamak için buluşmaya davet ediyor dedi. Hamiliğini belediye başkanının yaptığı Kültürler Arası Hafta, Kassel Belediyesi Entegrasyon Sorumlusu Teslihan Ayalp tarafından organize ediliyor. Katılımcılar arasında göçmen örgütleri, kreşler, gençlik merkezleri, oyun evleri, mahalle merkezleri, kütüphaneler, dini cemaatler ve entegrasyonu teşvik eden diğer aktörlerin yer aldığını söyleyen Ayalp, bu kadar çok sayıda kurum, dernek ve kuruluşun bir kez daha Kültürler Arası Haftanın bir parçası olmayı taahhüt etmesinden memnuniyet duyuyoruz dedi. Değerli dinleyiciler, seçmeye seçime hakkına sahip olan göçmenler, yani Alman vatandaşı olanlar bugünlerde posta kutularını daha sıkı kontrol etmeli. Çünkü sekiz Ekim'de yapılacak Hessen Eyalet Parlamentosu seçimleri için gerekli evrakların gönderilmesine başlandı. Ancak basına yansıyan bazı haberlere göre kimi seçmenlere gönderilen mektuplar kayboluyor.
Kassel kenti yönetimi bu nedenle on yedi Eylül'e kadar seçmen mektubu eline geçmeyenlere seçmen kayıtları olup olmadığını Rathaus'ta kontrol ettirmelerini önerdi. Rathaus'taki Yurttaşlar Salonu'nda yani Bürgersaal'de oy da kullanılabiliyor. Değerli dinleyiciler, böylece bir haftanın daha sonuna geldik. Hepinize iyi hafta sonları dileriz. Sağlık ve sevgiyle kalın ama mutlaka merakla kalın.
yüz beş nokta sekiz Radyo Kassel.
Her gün saat on altıda bu frekansta. Yerel, bölgesel ve Türkiye haberleriyle en yakın dostunuz. Radyolarınızı her gün saat sekizde ve on altıda Radyo Kassel'e ayarlamayı unutmayınız.
Almanya'da yaşadığını mı hissetmek istiyorsun? Radyo Kassel dinleyeceksin.